Efendim, yorganları gitmekte zorlanan aracına yükleyip Azerbaycan'dan Türkiye için yollara düşmüştü. Depremin simgesi haline gelen kardeşliği karşılıksız kalmadı. Hayırsever bir iş insanı Server Beşirli'ye yeni bir otomobil aldı.
Bu da şoferimizdir. Sərvər müəllim.
Sağ olsun, araba hədiyyə etmiş. Mən bunu araba üçün etməmişdim. Biz bir qardaş ölkəyik. Mən bunu qardaş üçün, kömək üçün etmişdim.
Yılların yorgun aracına evinin bütün eşyasıyla birlikte kardeşliği yüklemiş, Azerbaycan'dan Türkiye'ye yardıma koşmuştu. İyiliği karşılıksız kalmadı, bir iş adamı ona yepyeni bir otomobil hediye etti.
Sağ olsun, hədiyyə eləyibdir. Allah razı olsun.
Türkiye'de yaşanan çifte felaketin ardından ilk adımı Azerbaycan attı. Server Beşirli ben de varım dedi, yola düştü. Bu fotoğrafla merhametin, dayanışmanın simgelerinden biri oldu.
Üçüncü dəfə gedəndə ərzaq apardıq. Nə burada ərzaq paylayırıq, çadır qururuq. Ehtiyac olan nədir, onu eləyirik.
Deprem bölgesinde şoförlük yaptı, enkazda çalıştı, yardım dağıttı. O karşılık beklemese de hayırsever bir iş insanı devreye girdi. Ona yeni bir otomobil hediye etti. Beşirli Adıyaman'da iyilik nöbetindeydi. Otomobil babasına teslim edildi.
Əski arabanı satmaq falan düşünmüyorum. O benim özel arabam. Hayır, satmam. Simvol kimi, qardaş simvolu kimi.